Sensin. E diyor ben diyor bir bakayım diyor önüme diyor. Ya ben bir şey söyleyeyim mi İsmail? Hani söylenecek hiçbir söz yok. Sözün bittiği yerdeyiz. Ben şöyle bir şey söyleyeyim, millet daha iyi anlasın. Ya Cumhuriyet Halk Partisi kim? Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi. Cumhuriyet Halk Partisi kim? Zafer Partisi'nin. Küçümsemiyorum bak. Yüzde iki, iki buçuk, üç önemli değil. Önüne bir mutabakat getiriyor senin. Yedi madde. İnsan utanır o mutabakatı imzalamaya. Mutabakattaki Zafer Partisi'nin dayattığı ilk iki maddedeki şartı okuyorum sana. Anayasamızın ilk dört maddesi ve altmış altıncı maddede yer alan Türk vatandaşlığı konusundaki tanımı içeriği korunacak. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası kurulan milli, üniter, laik devletten asla taviz verilmeyecek, bu değerlere bağlı kalınacak. Vay anasını. Ya Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından bunlar için kuruldu. Hangi akılla, hangi şekilde biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisini, milliyetçi olan Zafer Partisi'nin kardeşim bu mutabakata imza atarsan sana destek veririm haline düşürdük ya. Ya böyle bir mutabakat sen elinin tersiyle itersin ya. Ben zaten dersin ki o partiyim. O kurucu değerlere sahip olmak için buradayım. Sen benim önüme nasıl böyle bir mutabakatla gelirsin? Ben Cumhuriyet Halk Partisi'yim. Sen benim parti tüzüğümü okuduğunda benim partimin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Aha bu mutabakat metnindeki iki madde için bu partiyi kurdu.